Selam arkadaşlar. Bugün sizinle tıklama kazı simülatörü oynayacağız. Evet. Şu an gücüm benim iki yüz yirmi bir K'da. Şurada görüyorsunuz. Kürekle kazmaya devam ediyorum. bir milyon elmasım var. Şu otomatik madenciliği bir kapatalım. Buna bastık mı? Şöyle basalım. Evet, dursun şöyle. Yanımızda da şu an iki tane pet, petim var. Bir arı çıktı, arıcı Ender. Bir tane de lama çıktı, nadir. Hemen gidelim kazı yapacağımız alana. Burada gördüğünüz gibi çok büyük petler var. Lav madenleri falan da açılıyor buradan. Biz şimdi nereye gidiyoruz? Belirli bir derinliğe hızla ışınlanma diyor. Mesela şuraya gittik. Şu derinliğe ışınlanalım. Evet, burada kazmaya başladım. Evet, kazmaya devam ediyorum. Ama henüz, henüz bir hazine falan bulamadık. Evet, şu an bir tane buldum. Evet, çantam dolu olduğu için artık kazamıyorum. Madencilikleri durduralım. Hemen sat diyelim. Sat dediğiniz zaman size otomatikman şu satış alanına geliyor. Ve sattım. doksan altı K gördüğünüz gibi param oldu. Evet, madenciliği tekrar durdurdum. Otomatiği. Burada gördüğünüz gibi petler var. yüz K altına mesela şu peti açabiliyormuşuz. yüz K yapınca açacağım. Hatta ben size iki yüz K yapıp iki tane pet açmaya çalışacağım. Alan şurası, alana girelim. Evet, şurada bir tane kutu var. Kutuyu alalım. Buraya da alalım. Tahta kürek çıktı. Demir kazma çıktı. Şurada bakalım. Sadece kutuları açmaya çalışacağım. Hemen satmamız lazım. Satalım. Hemen şöyle geldik. Satışımızı yaptık. yüz yetmiş altı K oldu. Tekrardan şu aynen bulduğumuz kutuların olduğu yere gidelim. Hazine kutularını açalım hemen. Buradan da bir şey çıktı. Ender ta tahta çeki çıkmış. Şöyle kazmaya devam edelim. Evet, bayağı sağlam kasıyoruz. Şurada bir şey var. Yine sat diyeceğiz. Bayağı bir derine indim. Evet, bunu da sattık. iki yüz yirmi K oldu. Evet, size söz verdiğim gibi iki tane petin açılışını yapacağız şu an. Nerede, nerede, neredeydi petler? Evet, burada yüz K'lıklardan açıyorum. Bakalım ilkinden ne çıkacak? Nadir acı çıktı. Aracı geldi gene. Neyse, bir aramız daha oldu. Bir tane daha açalım.
Evet, bir tane kar geldi. Kaplumbağamız da oldu. Güzel. Şimdi buradan petlere tıklayalım hemen. En iyi tak diyelim. En iyi taktık, evet. Ekipte dört tane tutabiliyoruz. Şunu rabbit yapabiliyorum şu an. Atlayalım mı acaba? Ödül dört K veriyor. otuz beş K istiyor. otuz beş K'dan fazla var. Rabbit yapalım. Ha, rabbit yapalım. Aynen yaptık. Ve gördüğünüz gibi gelişim sağlandı. Artık level ikiyiz. Şuradan da bir spinimizi atalım. Free spinimiz gelmiş. Çok iyi oldu. Ah be, kırk M para geliyordu. yüz yirmi sekiz parça, yanındaki on beş M'lik güç verdi. Fena değil. Daha iyi olabilirdi ama. Şurada dursaydı kırmızıda. Bunu da aldık. Şurada e, event var. Sky event diyor. Ona bir tıklayalım. Ne bu event, neyin eventiymiş bu? Hmm, buradan hediye veriyor. Bunu şunu alabiliyormuşum. Online ödülümüz var. Şunları hemen alalım. Bunlarla da ayrıyetten eşya alabiliyorduk galiba. O çubuklardan. Şimdi şuradan bir dalalım. Şu kutuları bir açalım. Vay, elmas yakaladık. Tahta kürek çıktı. Şuradan kazmamızı değiştirebiliyor muyuz? En iyi tak diyelim. Craft olladım hepsini. En iyisini tak dedim. En iyisi, en iyisi olarak hala küreğimi gösteriyor. Şu hazinelerin hepsini açalım. Allah'ım güzelliğe bakın. Hemen satalım şunları da. Çantam doldu. Evet, sattık. seksen üç K, on K'lık bir şeyimiz oldu. Bu arkadaş burada hala kazmaya devam ediyor. Ben şu an ikinci şeye geçebiliyor muyuz? İkinci alan var mı burada? Bu V I P pet. Bunu geçtik. Şili diye bir yer var. Acaba ne işe yarıyor bu? Mesela neyi seçelim? Bunu seçelim. Tüm hayvanı kal-, seçilen tüm evcil hayvanları kalıcı olarak kaybedeceksin diyor. Evet dedik. Bakalım ne olacak? Bir ay şanslı tekerlek aldık. Başarısız olduk. Haydi. Bir daha deneyelim o zaman. Belki şansımızı yakalarız. Zor bir şeye benziyor çünkü. Hayır, bunu da kaybettik. Çok kötü oldu. Tamam, artık kumara girmeyeceğim. İki tane aramızda kaldık. Şu kupalarda ne var? Kupaya basabiliyoruz. Hmm, güç. Bunu aldık. Güzel. Ya, neymiş bu?
Roblox'ta satılıyor bu. Bu sekiz yüz K istiyor. Evet arkadaşlar, sekiz yüz K altın yapıp size bundan da açacağım. O yüzden hemen işe koyulalım. Şöyle derinlere doğru gidelim bakalım ne varmış. Tahta çekiç düştü oradan. Baya bir derine gittik bu sefer. Bir şey daha yakaladık ama ne olur saklıyoruz mecbur. Çantam çabuk doluyor. Acaba çanta alabiliyor muyum ya? Bunu sattık. Burada satılık çanta var mı? Evet varmış. Bunu açmak için on K gerekliymiş. Artık bu var bizde. Bunu açmak için de iki yüz elli K altın istiyor. Tamam, bu takılı şu an. Yeşil çantamız var artık. iki yüz elli K altın yapıp bu sefer çantayı geliştireceğim. Ama pet bayağı geride kalacak. Şöyle derine doğru gidelim. Ah, oradaki kutuyu kaçırdık ama olsun, burada da çıkar. Evet, buradan iki tane yakaladık. Evet, şurada gizemli kutu. Şurada bir şey daha yakaladık. Blokları da kazalım. Şunu da aldık. Güzel. Bir tane daha. Güzel. Para güzel gelmeye başladı. Biraz yine daha yakaladık. Acaba derinlere gidince daha ileri çıkacak mı? Neredeyse dünyanın zeminine ulaştım ama neyse, şu önümüzdeki şeyi de kazalım. Sen gel. Sen de gel. Kafamın üzerindekileri bir kazıyım. Güzel. Bunların hepsinden para çıktı. Şurada da bir hazine var. Ondan da para çıktı. Güzel. Paraya doymadık. Eşya çıkmadısındansa para çıksın. Bizim için daha iyi. Bayağı bir derine indik. Bakar mısınız? Artık taş duvarın köşesini görüyorum. Şuraya da tıkladım. Bir para daha yakaladık. Güzel. Çantam kaçta doluyor acaba? Aynen yüz K'ya devam ediyor çantam. Çok iyi. Haritayı neredeyse bitirdik, evet. Derken daha da derine gidiyormuş. Şurayı bir temizleyelim ya. Şunlar bir kafamızın önünden çekilsin. Önümüzü açalım hemen. Açtık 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 açtık. <clears throat> O kadar derine indik ki bizi attı ya sonunda. Evet, şuradan bir daha tahta kürek. Şuradaki hazineyi de alalım. yirmi dokuz otuz K oldu. Sürekli tahta kürek asıldık bu sefer de. Kasalardan pek bir şey çıkmadı. Şu tarafa doğru gidelim biraz.
Bu ara gücümüz azalıyor mu? Hayır, yükseliyor. Güzel. doksan K olmuş. doksan bir K. Evet, şurada da bir şey var. Gizemli blok. Hmm, yenilenecek. altı saniyesi var. Evet, yenilendi. Ve bayağı bir paramız var. Sat diyelim hemen onları. Hemen şuraya gidip satalım, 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 satalım. Güzel. altı yüz K'ya yakın paramız oldu. Satabiliyoruz mu hala? Hayır, güçlendirme var olduğu için bende. Şurada gördüğünüz gibi Adidas Store yapmışlar. Oradaki kıyafetleri alabiliyorsunuz. Ben hemen şu hazineleri toplamaya devam edeyim. Şunu almamız lazım. Bakalım sekiz yüz K'lık petten ne çıkacak? Çantayı arttırmak da mantıklı da. Kazma gücümüz yüz K'ya ulaşacak. Ve şu an yedi yüz otuz. Şöyle üst tarafları kazalım. Şu kutudan ne çıkacak gizemli blok? Evet, power geldi oradan. Power boost aldık. Oradan bir gizemli kutu daha patlattım. Hemen şuraları açmaya devam. Evet, hazineleri oynuyoruz direkt. Bakalım altımızda hazine var mı? Hızlı hızlı kazmaya devam ediyorum. Bakalım var mı, var mı, var mı? Hadi bakalım. Sandıklar nerede? Evet, şurada bir sandık daha buldum. Evet, ikinci sandığı da bulduk. Rastgele tıklarken buldum onu da. Şurada üçüncüsü var. Vay, dördüncüsünü bulduk. Çekici alalım ama. Gizemli kutu ve sandık. Burada iki tane çekiç var, alamıyor mu? Sanırım alamıyorum ama sa- satmam mı gerekiyor? Hayır, daha yirmi beş K'da para. Hemen şöyle bir dönebilirsek. Şurada var bir tane.
Her yerde çekiç doldu ya. Evet, burayı da aldık. Bir em paramız oldu şu an. bin altı yüz yapıp iki tane açalım bence. Şu an iki tane pet olarak eksiğimiz var. Şunları alalım hemen. Evet, burada da çekiç çıktı. <clears throat> Gizemli kutuda ne var acaba? Ne güçlendirme mi gelecek? Buraları açalım. Burada da var bir tane. Evet, şu altımızda hemen bir tane var. Onu da aldık sandıktan. Şu an bir milyon paramız var. Çantamız ne kadar doldu acaba? Çantamızın dolmasına da altı yüz K var daha. Bir mi alıyor bu? Yok, kırk iki K toplamışız. Evet, daha var. Şuraya tıklarsam mesela sat dersem hemen satabiliyorum. Hemen satalım burada. Sattık. Evet, şurada bir çanta işareti çıktı. Şunu kullanalım. Şu neymiş? Aynen, aynen kullandık bunları. Bunlar mücevher kısmı, mühre, takviye, hepsi buymuş. Tamam. Biz şimdi ne yapalım, ne yapalım? bir K iki yüz paramız var. Kazmaya devam edelim. bin altı yüz yapıp size söz verdiğim şeyi alalım. Hemen şöyle kazmaya devam. altı yüz K gücümüz oldu. Bayağı kastık. Ama hazine sandığı falan şu an bulamıyorum. Derken iki tane bulduk. Çok iyi. Bir gizemli kutu açtık. Bir tane daha yakaladık. Evet, bir tane daha. Çok iyi gidiyoruz. Artık bu kazmaları falan alamıyorum ya. Dolu diyor bakın. Craft all dedim. Bir daha craft all olmuyor. Eriği tak dediğimizde bile olmuyor. Erik ne acaba? Basalım mı? Erik diyelim. Şu an tahta çekiç var elimde. Sanki çok hızlı gibi geldi bu bana. Bunları da alalım. Buna tıkladığım zaman erik diyorum ama yok. En iyi tak. Craft all deyince de bu. İkinci seviye bir baltam var şu an. Kolum çekici pardon. Tek vuruyor şu an şeylere. Çok iyi. Bayağı hızlandık. Bakar mısınız nasıl hızlı kazıyorum. Tam madenci olacağız ya yakında.
Hemen buradan da şöyle gidelim. Şu duvarları da almaya devam edeyim. Hmm, sandık. Yes, gel bakayım. Sen niye kırılmıyorsun? Aynen. Ne ihtiyacım var, gel. Ne kadar paramız oldu? bir otuz beş az kalmış ya tamamlamamıza. bir altmış yaptığımızda hemen iki tane en pahalı yumurtadan açacağız. Bakalım ne çıkacak petlerden. Şimdi üst blokları kırıyorum. Evet, oradan da yakaladık iki tane, bu güzel oldu. Tahta kürek çıktı, çok çıkıyor. yüzde elli beş ihtimali olduğu için. Hemen şuraları da kıralım. Aynen. Buradan da bir tane tahta çekiç geldi. Şuradan şöyle devam edelim. Hı, şurada gizemli kutu var. Onu patlattım. Çok uzak dedi. Yine tahta kürek şaşırtmadı bizi. Tahta küreğe doymadık. Yeter artık Sofya, bırak şu tahta kürekleri. Şurayı kazalım. Evet, bir tahta kürek daha. Burada duvar köşesi artık. Burayı kazamıyorum. Ben bu tarafa geçmem lazım biraz. Evet, buradaki şeyi aldık. Tahta çekiç. Şurada iki tane sandık var. Çok iyi. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Son beş yüz gold kaldı. Sanırım tamamlayacağız burada. Burada bir şey var ama. Evet, bir eksi üç verdi. ikiye mi vuruyorum artık? Bayağı da gücümüz yükseldi ya. Bakar mısınız? altı yüz kazış gücümüz oldu. Evet, bir K altı yüz yaptık. Fazlaya gidiyoruz şu an. Deli gibi sandık çıktı, çıkamadım buradan. Hemen şuradan sata gidelim. Yüzeye diyelim önce. <clears throat> Eşyalarımızı satalım. Sat dedim. Hemen satışımızı gerçekleştirelim şuradan. Sell yazan yerden gerçekleştirdik. bir K yedi yüz oldu. Şuradan da erik deyip kilidini aç deyip hmm, bunu kullanabiliyormuşum buna. Erik dedik. Bu araçları kalıcı olarak kaybedeceksin diyor. Hayır. Bunları kaybetmek istemiyorum. Takılı olan bu. Ama bir deneyelim bakalım ne olacak. on iki oldu. on x. En iyisini tak dedik. Çarpı on iki katı oldu. Şuraya bakın, büyüklüğüne bakın. yüz iki yüz veriyor. <laughs> Adam öldürür. Kocaman oldu. Bakar mısınız? Yemyeşil. Evet, şimdi ne yapıyorduk? Buradan sekiz yüz kalıklardan. Aç dedik. Bakalım ilk epik ne çıkıyor? Epik acı çıktı. Vay, kedimiz oldu. Çok tatlı.
Bir tane Şerafettin'imiz oldu. Bakalım bir, bir tane daha açılış yaptım. Bir kedi daha geldi. Bakalım kediler ne işe yarayacak. Ya da ne kadar yardımcı olacaklar bize. En iyi tak dedik ve dörtlü oldu ekibimiz. sekiz yüz K'lık iki kedimiz var. Bakalım buradan çıkalım. Bu haritadan geçebiliyoruz mu artık? Hmm, burada şey var. Buradan çıkabiliyoruz. Bu neymiş? Kaç rabbit istiyor? Hmm, onuncu seviye rabbit istiyor. Bakar mısınız buraya geçmek için? Evet arkadaşlar, birinci bölüm böyleydi. Birinci bölümde gördüğünüz gibi koca bir çekicimiz oldu. Ve iki tane, dört tane de petimiz var. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmanız yeterli. Devamını çekerim ben sizin için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.